Yeşil şehir olduğunu anlatmak için Ahmet Bey'le oraya gittiğimizde adamların havalimanından şehre girişine kadar 1 metrekare nadasa toprak bırakmadıklarını, oradaki toprak çeşitliliğine, nem oranına göre uygun ana tohumuyla şehri nasıl yeşil ekonomiye çevirdiklerini gördük. Avrupa'nın da yatırım üssü olduğunu gördük. Şu anda milli gelirleri bizim iki katımıza çıkmış durumda. O yüzden gıda enflasyonu düşürmek istiyorsak bu mesele bir yerel yönetimin de önemli meselesi. Biz o yüzden yeni dönemde de bu birimlerimizi daha kuvvetlendirecek çalışmaları çok önemsiyoruz. Fidanları kendilerinin sizler tarafından verildiğini, desteklendiğini gördük. 200 dönüm gastrobotanik alanını ayarladık. Alleben Göleti'nden Galle Park arası, bu olağanüstü bir şey. Marrakeş ve Polonya bunu yapmış. Marrakeş dünyanın en fazla ziyaret edilen 6. şehri olmuş. Bizde her şey var. Bunun için daha fazla insanı buraya getirmemiz, daha fazla toprağımıza, suyumuza sahip çıkmamız, ata tohumunu, ana tohumunu daha çok üretmemiz ve daha çok satmamız gerekiyor. Şimdi bir küncü örneği vereceğim. Hişvan'ın yanında susamhane yerle birdi. Ecdat küncünün aynı Antep fıstığı gibi. Bizim küncümüz, susamımız çok daha yağlı. Ama şu anda gıdaya dayalı sanayiye gidin bakın, bütün küncüler Afrika'dan geliyor. Bizim toprak da boş boş duruyor. Bu sürdürülebilir bir durum değil. O yüzden paramız da yoksa, devletin yeterince buna gücü yoksa, gıdaya dayalı sanayicinin elinde de para var. Dışarıdan aldığı, Afrika'dan aldığı küncüyü de bedava almıyor. Çok daha pahalı alıyor. Daha az yağlı küncüyü daha pahalı alıyor. O zaman bu zinciri, Sayın Valimle birlikte bu zinciri doğru projelendirdiğimizde gıdaya dayalı sanayi, buğdayından tutun küncüsüne, onlarla birlikte boş duran arazimizi, onların çıkan ürünü onlara direkt vereceğimiz çok basit bir iş. Bu koordinasyon. O yüzden Rabbim akıllı ol diyor, kulum diyor. Aklını kullan diyor. Ve bizim aklımızı kullanarak bu şehri yeşil ve akıllı şehir yapmak için bunlara çok ihtiyacımız var. Yıllarca söylediğimiz şeyin bugün gerçekleşmiş olmasından ziyadesiyle mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Sayın Valime çok teşekkür ediyorum. İnşallah Bülent Valimin koordinasyonunda burada bize dair olan meseleleri iyi planlayıp, iyi odaklayıp, iyi sonuç alıp ve inşallah bunu birlikte başaracağımız bir dönemi inşa edelim diyor. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.